Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Alize Diva ipimle size çok güzel bir örgü modeli göstereceğim. 2 numara tığ kullanacağım. 1.75 milim. Modelimiz çok güzel ve kolay olacak. Ve zincir üzerine olacak. Örmek istediğiniz şey boyutunda zincirinizi çekerek örgünüze başlayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi zincirimi çekerek örgüme başladım. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Küçük bir parça üzerinden modelimi gösterip videonun sonunda ütülenmiş ve büyük bir parça olarak göstereceğim arkadaşlar. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi son zincirimden tutuyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Tuttuğum yere batıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir defa doladım. Sıradakine batıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2, 3 tane atlayıp dördüncüye batıyorum. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Hemen yanına yine sık iğne yapıyorum. Diğer yanına da sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir defa doladım, yanındakine batıyorum. Bir tane üçlü trabzan, bir defa doladım, yanındakine batıyorum. Bir tane üçlü trabzan. 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Bir sık iğne, yanındakine batıyorum. İkinci sık iğne ve yanına batıyorum. Üçüncü sık iğne. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum. Birinci trabzan, yanındakine batıyorum. İkinci trabzan, yanındakine batıyorum. Üçüncü trabzan. Görmüş olduğunuz gibi alt kısım bu şekilde ilerliyor. Bence çok kolay ve çok güzel bir alt kısım. Üstü de bunun kadar güzel olacak. Hemen bir üst sıramıza geçelim.
Bir zincir çektim, çevirdim. Şimdi burada 3 tane üçlü trabzanımın üzerine 3 tane sık iğne yapacağım. Birinci trabzana battım, birinci sık iğne, ikinciye batıyorum, sık iğne ve üçüncüye batıyorum, sık iğne. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Burada da 3 tane sık iğnemize üçlü trabzan yapacağım. Birinci üçlü trabzanım, ikinci üçlü trabzanım ve üçüncü üçlü trabzanım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki 3 trabzanıma 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Sık iğnelerime üçlü trabzanlar yapıyorum. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3 zincir. Son kısma 3 tane sık iğne yapıyoruz. Çünkü 3 tane trabzan var. 1, 2. Evet, zincire batmakta birazcık zorlanabiliriz. Evet, 3. Hemen bu sıramı da şöyle bir göstermek istiyorum. Şimdi bir üst sıramıza geçiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Çevirdim. Bir defa doladım. Ortadaki trabzanımıza bir tane üçlü trabzan yapıyorum. 2 oldu. Sıradakine de yapıyoruz. 3 oldu. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Buradaki 3 trabzanımıza sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Buraya 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Birinciyi yaptım. İkinci ve üçüncü. 1, 2, 3 zincir çektim. Buraya 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2 ve 3. 1, 2, 3 zincir, bir defa doladım. Buraya 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Modelimiz sık iğnelerden ve trabzanlardan oluşuyor görmüş olduğunuz gibi. Kolay ve güzel bir model.
Yazlık bluzlarda çok güzel olur diye düşünüyorum ya da yazlık yeleklerde çok şık olur. Şöyle göstereyim bakın arkadaşlar, böyle. Bir üst sıraya geçerken trabzan yapmıştık en son. Bir zincir çekip sık iğne ile başlayacağız. 3 tane sık iğne yaparak başlıyoruz. 1, 2, 3. 3 zincir çekip devam ediyoruz. Modelimizin anlatımı bu kadardı. Bence çok kolay ve çok güzel bir model. Yapımı da çok zevkli diye düşünüyorum. İnşallah siz de benimle aynı fikirdesinizdir ve beraber öreriz. Evet, böyle devam ediyor arkadaşlar. Şuralarda zikzaklı olacak. Ben hemen size büyük parça üzerinden yaptığımı göstermek istiyorum. Bakın böyle. Büyük parça üzerinden yaptığımızda ve ütülediğimizde böyle oluyor. Biliyorsunuz ki bu iplerimiz ütüleniyor. Çok güzel bir yazlık bluz modeli arkadaşlar. Kullandığım ipim Alize Diva. Bu iple yaptığınızda bu sonucu elde edersiniz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.